Hiçbir zaman Gavs'un çocuklarının, torunlarının, evlatlarının tefrikat yapmayın. Tefrikat yapma hakkımız yoktur. Ayrım yapma hakkımız yoktur. O hakka sahip değiliz. O hakka yetkimiz yoktur. Elimizde geldiği müddetçe, ruhumuzda, kalbimizde ruh olduğu müddetçe, canımızda can olduğu müddetçe, canımızda ruh olduğu müddetçe o aileye köle olacağız. O aile biz başımızı yere koyacağız. Bütün Gavs Hazretleri çocukları bizim başımıza basıp geçecekler. Gene de Gavs'un hakkını eda etmemiz mümkün değildir. Gene değildir. Biz ve siz de ömrümüz boyunca Gavs'un evlatlara kölelik yapacağız. Yapmaya da mecburuz. Üzerimizde farzdır, vaciptir. Ölünceye kadar Gavs'un evlatlarına boyun eğmeye, hizmet etmeye.
Evet. Susun, aranızda geçmiş ve geleceği bilen bir peygamber duruyor diye bağıran adama sen ne diyorsun be adam, ben yarın bana ne yapılacağını bilmiyorum diyecek kadar yiğitti. Hani aranızda o nefsini terbiye etmişler? Falancanın kalbinden geçeni okumaya kalkıyorsunuz. Bu martavallarla insanı kandırıyorsunuz. Onlar
Onun için hiçbir zaman Gavs'un torunları isterse erkek tarafı, isterse kadın tarafı, hiçbir zaman yüz çevirmeyin. Levra çift taraflı hem Resulullah'ın evladı hem Gavs'un evlatlarıdır. Yoksa darbeyi çift yerde yeriz biz. Bugünkü perişanlığımız bundan değil mi acaba? Bugün rezil olmuşun sebebi bu değil mi acaba? Bugünkü perişan olmuşuz, sokağa dökülmüşüz acaba bunda değil miyiz mi acaba? Biz bugün eğer Gavs'un evladını atarsak, Resulullah'ın evladını atarsak, yarın kıyamet günü bunların huzuruna ne yüzle acaba çıkacağız? Biz ne şekilde Gavs'un yüzüne bakacağız? Ne yüzle Resulullah'ın yüzüne bakacağız acaba? Hiç mi Resulullah demeyecek bize, o kadar rahmetim geniş değil miydi acaba? Hiç mi benim rahmetimin geniş olduğuna inanmadınız mı? Bir evladını kendi rahmetine muhafaza etmeye, affettirmeye hiç mi gücümüz yoktu acaba der.
Kitabın müminisiniz. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun.
İnsanları aldatmayın. İnsanların birbirini aldatmasına izin vermeyin. Ey şeyh efendiler, ey mürşid efendiler, ey tasavvuf ehli, ey güzel kardeşlerim, Allah'tan korkun. Yapmayın böyle. Kur'an size, bize, hepimize hitap ediyor. Eğer iman ediyorsunuz, yapmayın böyle. وَلَا şefaatun. Ondan şefaat kabul edilmeyecek. Öyle yok. Öyle yok. Kur'an diyor, bitti. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنْصَرُونَ. Ondan fidye de kabul edilmeyecek, kurtulma akçesi de kabul edilmeyecek. Ve ona yardım da olunmayacak. Yardımın amelindir. Gönderirsin, götürürsün, yardımcın olur. Yaptıklarındır. Beleşçilik yok.